Aldı. Oha. Çok güzeldi be. Aa baksana ta nereye vardı hayvan, görmüyor musun? Oğlum çok beterdi la abi. Ufak ufak bir şey değildi ama. Yani ben normalde demem, bu felaket bir şeydi. En az bir buçuk kilo. En az. Levrek de olabilir ama bilmiyorum.
Fışkırıyor bak, hala fışkırıyor.
Çok çok beter bir şeydi. Yahu. Nasıl görüyorsun? Zız dedi, bitti olay. İşte güçlü balık böyle bir şey abi. Neyse. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Bu ufak ama olsun. Bu levrek ya. Bence levrek. otuz otuz beş var ama zayıf. Çocuklar da evde aç. Ne yapacaksın?
Demek ki o koşturuyor.
Hayır, o demek ki büyüktü ama.
Öyle mi?
Demek ki büyüktü abi. Sabah saldım bunun aynısından. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Karidesle bir tane levrek aldık. Fena boy değil ama küçük. Yani yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Böyle bir levrek. Ama karidesle aldık. Hayırlısı. Salalım bakalım. Şöyle güzel bir levreğimiz. Haydi bakalım. Büyü de gel bakalım. Büyü de gel. dört beş tane var daha işlerinde değil mi? Sürüydü. Aldım. Bu da levrek. Bu da levrek. Bunu alıkoyacağız gibi. Yok lan gene mi aynı bu? Biraz daha büyüyor ama beni öldürecek bunlar ya. Evet arkadaşlar, bugün levrekteyiz. Bu iki karış ama balık zayıf. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Levreğimiz şöyle. Yaklaşık iki karış ama zayıf. Zayıf yani. Salıma devam. Yapacak bir şey yok. Bugün üçüncü levreğim. Üçüncüye salacağız artık.
Daha iyi. Değil mi?
Ha?
Peki daha iyi.
Vallahi bilmiyorum. O da iyi de bu boyu uzun. Ama balıklar zayıf abi.
Demek ki bu sürü aynı model.
Sürü aynı model ya. Evet arkadaşlar, üçüncü levreğimiz. Onu da iade ediyoruz. Haydi bakalım. Yapıştır. Ama levrek. Acıyorum levreğe ya. Kıyamıyorum. Alınacak boy olması lazım. Oha. Nasıl vurdu? <laughs> Hıyar ya kuyruğundan tutuyor. <laughs> Bırak öyle pıt uçuyor.
Bundan tutuyor çekiyor ya.
İşte abi mevzu o çekiştirmeden önceki hamlesi var. Götürme hamlesi. Onu denk getirirsen, tıkırdamaya başladığı zaman vurursan tasmayı alıyorsun. Hayvan çakaloski. <laughs> Öyle şey hayvan değil yani. Ben o tam kıyıda vurdu. Anlamıyorum. Yani löp diye alıp götürmüyor yani hayvan. Ondan önce çekiştirmeye başladığı zaman vuracaksın tasmayı hemen. Bir şey yok, alır yani.
Dediğim gibi bazen hızlı geliyor. Sahteyi hızlı açıyor veriyor.
Tabii. Gidiyor seninkiler ayağına. Yerimize gidelim yani. Oradan da eve mi gitsek? Ben iki gideceğim, orada açacağım. Orada tral çıkıyor. Burada levrek çıkıyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Avımızı bitiriyoruz. üç tane levrek aldık. Üçünü de saldık. Ee, iki, iki karışım var. Hani aşağı, hayvan otuz beş santimden aşağı değil ama e, zayıf olduğu için e, santimler, şey ebatlar, onun için saldım. Vicdan limitime uymuyor açıkçası ama alsan alırsın yani. Çok da problem değil. Çünkü dışarıda satıldığını vesaire biliyoruz. Kullanmış olduğum takım arkadaşlar. Kaldia iki bin makinamız. E, Daiwa Caldia iki bin. Kamışımız Daiwa Exceler beş on dört. İpimiz Daiwa Tournament. Liderimiz de Daiwa Prorex arkadaşlar. otuzluk olması lazım. Karidesle avlandım. Güzel karides bu aralar. Şu an rüzgar da çıktı. E yani bir saati geçikti av yapıyorum. E bence yeterli. Keyfimizi de aldık. Ee, nasip büyük iri çıksa güzel bir şeyler olabilirdi. Geçen gün de güzel traller aldım. Ee, artık e, yavaştan avımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorabilirsiniz. Yardımcı bildiğim kadar olurum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeniden başlayacağız ve büyümemiz lazım. Onlar da sizin sayenizde olur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olanlara öyle diyor, geçen bir yerde dinledim. Bu videoyu dinledikten sonra abone olanların hepsine diyor, benim tuttuğum balıkların iki katı gelsin diyor. <laughs> Size de beş katı gelsin arkadaşlar. Yeter ki tutun, keyfinize bakın. Ee, bazen gerçekten balık önemli tabii ki ama balık değil de şu yaptığımız sporun kıymetini bilmemiz, hobimizin kıymetini bilmek daha önemli bence. Rabbim tutamayanlar tutmayı nasip etsin. Şu zevki yaşamayanlara yaşamayı nasip etsin diyelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evet.